Aslan ve yükselen aslan burçları için 20 Nisan tarihinde Koç burcundaki güneş tutulması olumlu etkiler getirebilir. Çünkü ateş elementinde bitişler olabilir hayatınızda ama bu bitişlerin hemen arkasından ya da eş zamanlı olarak aynı anda yeni başlangıçlar da gelecektir. Bu nedenle harekete geçmekten çekinmeyin. Geçmişe tutunmaktansa yeni başlangıçlara şans verebilirsiniz ki verin de, yani hani aynı denenmiş olanı denemekte çok da bir fayda yok. Güneş güçlü bir pozisyonda ve tecrübeli bir pozisyonda. Yani Koç burcunda yücelim yöneticiliği var ve 29 derecede evet zorlayıcı bir noktada ama aynı zamanda uzmanlığı da var. Yani konuyu çok iyi biliyor. Ama Aslan burcunun şu tuzağına düşmeyin. Ben en iyisini, en doğrusunu bilirim diyerekten uzlaşma noktasından sapmayın. Yine uzlaşma yollarını aramak, karşı tarafı dinleyip anlamaya çalışmak ve her zaman sizin dediğiniz en doğrusudur diye diretmeden yol almak gerekiyor. Özellikle iş hayatında evet deneyimlisiniz ve bu deneyimlerinizin tadını çıkarma zamanı ama fazla ego yaparaktan etrafınızı yormayın. Her şeyi dengede tutmak çok önemli. 2013 yılında ev konusunda yaşadığınız taşınma, yerleşme, şehir değiştirme, yer değiştirme gibi olaylar varsa yeniden gündeminize gelebilir. Hayırlı olmasını diliyorum sizin için de bu tutulmanın.